Harita bir harita.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Güney'le bir ve bir atacağız. Haritayı nasıl indireceksin? Ya mal haritayı indirmemiş ya, bir indirirsin videoyu başlatayım.
Ben başla.
Evet arkadaşlar, yaptık. Güney neye kapışacağız? Doğru düzgün cevap ver ya.
on dört.
Tamam. Ağlatacağım Güney.
Evet göreyim.
Ağlatacağım.
Böyle bir sana. He?
Ağlatacağım Güney. Hayır. Alırım birazdan. Güney. Aa.
Direkt on beş saat önce saniyeden başladı. Telefonlar güzel yani.
Apple Watch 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 brrr.
Senden kaç başladı?
Top. Ben de on üç galiba.
Ben de on beş.
Bir kendimi patlatayım ilk önce.
İyi. Neden?
Çünkü kaskım da gözüküyor. Aa, öldüm.
Söylenmedi ki bana lazım. Aşkım. Neredesin oğlum?
Buradayım oğlum.
Ananın bacını tutmuş piç.
seksen kilo.
Amını sevdiğim pusma.
Pusmuyorum. Kayıyorum bildiğin.
Sen taşaksın.
Oğlum ben bunu niye e, şu dürbünü ayarlama yok? Bakayım Güney loot'ta ne varmış. Aldım.
Yarrağımı alırsın.
seksen kilo taşı.
Hadi ya, bir canım kalmıştı.
Yo. <laughs>
Hey sen orospusun. Ananın amına evladıyım. Şey M dört dedik. Ya hile ya.
Ne hilesi oğlum? Hile kullansam böyle mi oynarım?
Orospu. Sen orospusun. Yarrağım A V M var mı dedik.
E, tutturamıyorum ki.
Sen taşaksın taşak. Amına koydum.
<laughs> Yine tutturamadım.
Ya oğlum sen hilesin.
Lan ne hilesi? Bende kol var. Sende kol yok.
Sen de yarrak varsın.
Yok pezevenk ya. Ya pezevenk.
Yat yere.
Ben bir an groz aldığını sandım bu arada.
Ne kurasısı yarrağım, ben de kurası mı var?
Amına amına.
Abi seninki altı x.
Üçe çekemedim ama.
Kaç kadar canı var gelme.
Ananı. Yarram ne pusuyor?
Ama
Ananı s**eyim. Ya sen piçsin piç.
ya ben bu kadar taktiksel oynuyorum işte.
Şöyle bok güzel oynuyor.
Taktiksel diyorum.
Taktik sensin. Aman aşağı bir dur. Ben.
Aa, öldüm.
Gel ya. Çocuk hayvan gibi vuruyor sana.
Çık bakalım dostum.
Neden çıkıyor yapma. Oğlum sende altı x'i üçe üçe çekme yok lan.
Evet, onu anladım.
Orospu.
Bir dakika, ben bir ayar yapacağım da bir iki dakika vurma. Bak şuradayım, bak buradayım. Ayar yapacağım, dur. Ee, neydi o? Kontroller. Aa, bunu değiştir. Dikiz. Eğilme modu. Eğil ve dürbünü aç. Eğilirken kamera dönüşü. Gelişmiş kontrol. Kafana vurucu varmış. Eğilme değiştir. Koy.
Hadi ya zaman bitti ya.
Güneş. Bu kameranı beş tuş. Ne ara beş dört oldu ya? Ne yaptın sen, hile mi yaptın? Ee ben ayarla yapıyordum.
Yapma yeter maçı
Ya öf, ben çıkıyorum ya. Tekrar oynayacağız.
Oh kapak kapak kapak.
Bir de oynayacağız.
Ee, ne oldu kapak
Bir de oynayacağız piç. Bana ben oy, oyunda değilken <clears throat> vurdun.
Ah,
Hadi ağlama. Sen ağlama lan, ben zaten beştim.
İşte böyle maçtan çıkarsın. Hadi kur.
Piç. Orospu.
Amına koyduğumun pezevengi.
Sus lan taşak.
Pezevenk.
Sus lan taşak.
Bu sefer seni nasıl çatır çutur alıyorum. Yine alırım. Çantama basma göt. Geri zekalı ya. Bunda biraz beyin eksikliği var bence.
Sen yarak ya, sen yarak. Sen taşaksın.
Ya niye benim hep elimde avuk var ya?
Nasıl var?
Hep benim elime avuk gelip duruyor. Avukta bok gibi hassasiyetim var zaten.
Ama hiç sevmiyorum vallahi ben.
Ben ya piç ya, kim attıysa onun götünü s-
Ben de seni ki.
Hey George.
Ya sen kimsin sen? Orospu.
Bana ne, vurulmasaydın.
Ya ortadaki silah yok.
He tamam, ben de varsa diyor. Eyüzü billahi mineşşeytanirracim.
Ya sen piçsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amına kodum. Ortadaki silahı vurdun zaten yarı canım gitti.
E can doldurman için izin bile verdim lan.
Bu nerede? Nerede lan bu?
E benim mi? Öleceksin. Hayır.
Çat. Kanka niye seksen lira? Niye yüz değil?
Amına koydum, oturacaksın mı sanki de?
Uy.
Yatarak zıplama yapıyorum be.
Ya sen seksin seksin.
Bu arada canım bir de.
Sen sikten başka bir şey değilsin.
Ya sus lan, oynamayı bilmiyorum.
Sen anca yaraksın. Sen anca taşaksın. Taşak.
İlk kalk, kalk bile yapmadım.
seksen lira şeker geri geri. Yok amına kodum öyle orospu. Sen taşaksın anladın.
Ben de B N'de dinamik tutuş var. O yüzden kafan nereye giderse ben oraya gidiyorum.
Nerede lan? Ananı bacını.
Bak silah titriyor. Öyle bir vuruş yapmışım ben.
Ya amına kodum gıç kadar yanım var. Anca öyle gelirsin tabii. Şimdi başlıyorum hacı.
<laughs> Neye başlıyorsun?
Ananı.
Ölme. Şu altı x çıkar ya, kullanamıyorum.
Neredesin?
Her zamanki yerimdeyim.
Yarram pusmuş.
Sen pusmuyor musun? O pusmak değil mi? Sıçmak mı ama?
Amına koydum, görmüyor musun biraz? Dinamik tutuşu götüne soktum.
Orospu. Ya amcık!
Ya sen yerde yatıyorsun ya.
Sus lan taşak. Ya oğlum pusma!
Oğlum atlayıp zıplıyorum ya. Ne pusması ya?
Şimdi sikeceğim seni.
Mübarek başka yol yok, buradan geliyor pezevenk.
Ancak pus he.
Gel atla mı bakayım.
Ya!
Son mermimle öldürdüm lan seni.
Amına kodum. Sen yaraksın. Orospusun sen.
Ya ağlama ya.
Orospu.
İstersen M yirmi dört yapak.
Var mı bende?
Kar doksan sekiz.
Ananı yapam ananı. Ha ben de alırım orada da. Neredesin? Neredesin lan? Orospu.
Sensin o ya. Amına koyayım, ben hasar, hasar verdim, sen öldürdün. Ben geber amına koyayım.
Ya amına kodum bir kaçma kaçma.
Ya oğlum senin yaptığın aynısını ben yapıyorum.
Sen habire pusuyorsun lan. Lan şu an pusa pusa kazanıyor tabi.
<laughs> Pusmuyormuş. Bu pusmak mı?
Amcık!
Bu pusmak mı?
Sen yarraksın oğlum.
Ya sus.
Sen yarraksın.
Yeniliyor tabii ya. Oğlum bende ping bile var. Ping var. Sen ne diyorsun? Ben yatarak zıplama yapamıyorum. Aa, yatarak zıplama diyorum. Kayma yapamıyorum. Yanında duruyorum pezevenk.
Ya amcık!
B Ş N dinamik tutuşu aç.
Ne lan o yarrak?
Daha iyi vurmanı sağlıyor. Dinamik tutuyorsun. Daha kolay hareket.
Nerede gelişmiş şeyler
Getir yapayım. Şöyle bir yanına geleyim.
M Ne değişmiyor ya?
Gel. Arkandayım pezevenk. Gel göstereceğim. Ver telefonunu. Orospu çocuğu göstermiyorum.
Bir ölmen lazım senin.
<laughs> Amına bile koyarım işte.
Sen hile kullanıyorsun.
Nasıl?
Amına sikeyim.
Yat yere.
Kodumun hilesi seçmiyor bu maç.
Ay yat yere yat. Ağlama.
Orospu çocuğu umurunda.
Ya pezevenk sen bomba bile kullanıyorsun, ben kullanmıyorum. Bu nasıl hile oluyor? Bomba kullanmama hilesi mi? E sen körsün amına koyayım. Sana on dokuz numara gözlük lazım. Amına bile koyabilirim buradan.
Ya yarram.
Ya bildin dümdüz önümde duruyor ya. <laughs>
Sen pis. Sen orospusun. Sen siktimin kedi.
Ya hadi lan hadi ağlama.
Sus lan, oyunu oynayayım hadi.
Ayı silahını aldım geliyorum. Amına.
Ya!
Bir kere beni A V M ile öldürmüştü.
Seni de sikeceğim. Amına da.
Aa lan video çekiyorum.
Benim telefona vurmuştun ya. Al.
Aa götünü sikeyim, ekran çatladı.
Çatlasın bokunda değil.
Bakayım kırıldı mı?
Kırılsın.
Evet tamam kırılmamış. Benim telefon sağlam, seninki bok götürüyor. Barını barını.
Ya amanı
Ya bir siktir.
sikerim.
Lan basket oyunu.
Ya ya hile açmışım. Ne hilesi açtın lan?
Sikme hilesi.
Nereden bakacağım hileni?
Lan hileni sikeyim. Lan
Ben de senin lan.
hile kullanan e-sporcu mu olur amına koyayım?
Var tabi.
Lan ekrana kafam girecek.
Aa, ölüyorum. <coughs>
Ne kullandığını bana söyle. Yoksa ananı.
beş E'de dinamik tutuş.
Ne diyorsun amına koyayım? Dayı ne diyorsun amına koyayım?
<coughs> Tamam, sadece de A V M kullanacağım ben.
Şu. Gel hadi gel. A V M'de ananı bile belli.
Sadece de ben kullanacağım. Sen M dört kullan.
Kodumun kolsuzu.
Bas git. Şimdi sana kolsuzluğu göstereceğim.
Bu kolsuzu dövdüm.
Gel. Gel. Amına koydum. Bareno, bareno. Yeah. Two. Bareno.
Hemen aç onu yoksa gözünü.
<laughs> Tamam.
Sikerim mi?
Açmıyorum lan. Aa, tamam abi açacağım, açacağım.
Kaçıyor. Açacaksın.
Yok sikeceğim. <laughs> Dokunursan açmam.
Aç.
Şimdi da, dur benim istediklerimi yap. Şimdi şunları alıyoruz. Abi bunlar gerekli.
O ne lan?
Kafanı s- Bak.
Nereden aldın?
İyi benim. Bak bunları aldık ya. Şimdi B Ş N tutuş için şuna geliyoruz danıştı.
Ya yalan.
<laughs> Ya vallahi yalan atıyor.
Yemin et.
Ama bunları açmamıza gerek var mı yok mu bilmiyorum.
Yaran diyorsun.
Bir tane sandık açacağız. Sadece de bir tane. Uga buga uga buga of of of. Uga buga uga buga. Dokunursan sikerim elanı. Hop yarrak. <laughs> Tamam şimdi geliyoruz zıkkımlanmaya. Aslında onlara gerek yoktu ama ben yaptım.
Lan orospusun orospu.
Nerede lan bu? Burada yok. Ananız. Bir dakika abi.
Ananı.
<laughs> Lan gıdıklama pezevenk.
Aa, buldum. Açmıyorum lan.
Ben şöyle diyeyim. Nerede orospu?
Kör gözümüz.
Ben şöyle değişmiyoruz.
Tamam, onu boş açılmış işte ya.
Yemin et.
Ne bileyim ben bir tane B J'ni... Aa, ya pezevenk. Oğlum ben zaten bunu yanlışlıkla açtım. Ben normalde M dördün kullanırken dönmüyordu ya M dört'ün ağzı. Ben de ateş hızı yerine yanlışlıkla B Ş N'yi onu açmıştım.
Şimdi
Hadi gel ya bir tur daha oynayalım.
siktir git.
Hadi hadi ağlama.
Siktir git.
Bak buna kazanan dondurma ısmarlayacağız.
Siktir git.
Sniper kapışacağım.
Siktir git.
Anne. Neyse.
Karı var bende.
Gel kar, kar doksan sekiz ve kar doksan sekiz.
Benim de ananı bir.
Kabul mü? Şimdi seni alacağım kar doksan sekiz.
Şimdi ananı hani. Şimdi yemedim mi sen de?
Bak ben oyunun en güçlü sniper'ını alacağım, tamam mı?
Sen de Hayır, sen de aşağı.
Bir de ben oyunun en güçlü sniper'ını alacağım. Sen e, elindeki en güçlü sniper'a.
Amına koydum, bir tane sniper varsa.
Tamam işte hadi. Odayı kırıyorum. V S.
Sen de aşağı.
Bakalım kim alacak.
Aşağı.
Alırsan bana çikolata ısmarlayacaksın.
Sana yarrak ısmarlarım.
Hadi var mısın bu işe?
Yokum bu işe.
Tamam. O zaman buze. Kaybeden kazanana buzu. Oğlum ben de oyunun en güçlü sniper var zaten. Ben nah alırım yani.
Amına kodumun taşağı. Susacak mı lan?
Oğlum o kaç kere iki kere kafayı vursa <laughs> adamı sonra öldürüyor.
İki kere oğlum.
Neyse bari. What?
Hay ben senin amına.
Çık ya çık.
Hadi hadi kalk kalk kalk.
Tamam.
Nereye?
Öldün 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 öldün. Bitti bitti ben kazandım.
Nereye atlıyorsun?
Şöyle gözünüz.
Hemen öldürürsen hemen sikerim.
Kuartiye.
Vardı neresi? Amına.
Yok. Başka bir yere atlayalım. Neyse kuartiye atlayak ya.
Var
Ben seni hemen sikerim.
He he.
Hop kafası uçtu. Pala savaşı kabul mü?
Hayır.
Evet evet ağlama. Bedava pala veriliyor zaten ya, onunla yapak. O zaman çıkarım maçtan.
Siktir git. Amına koyayım.
O da benim, yarrak benim. Vermiyorum <laughs> arkadaş.
Kardeşim ciğer
<coughs> Uzatıyorum arkadaş. Hadi ya şimdi de al. İlk bulduğu silahla vs atacağız hadi.
Ben
Bak ocak sahibi kim sence?
M dört bulursak.
But no, but no.
Çocuğu.
Güney. Güney senden bir, bir tane şey yukarıdayım diye aldım. Direkt hatta direkt. Kuartiye gideceğiz. Dıdın dın dıdın dın. Bak ağlamak yok.
Ne yapıyorsun yarram?
Sana kafa atarım. Palayla dövüşeceğiz.
Vay.
Ringe çıkacağız ve palayla.
Ya bir siktir.
otuz bir. Onu.
Ya ben bu renkli çubukları alır kıçına sokarım seni.
Dur.
Kaç canın kalmıştı?
Göt kadar.
Hadi gel ya. Ben videoyu bitireyim, birlikte oynayalım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.